Merhaba, ben Giray Kaçar, kanalıma hoş geldiniz. Herkese hayırlı bir gün diliyorum. Trabzonspor takımımızın gündemini değerlendireceğimiz yeni bir video ile karşınızdayım. Dün gece flash iddialar ortaya atıldı arkadaşlar. Trabzonspor takımımız ikinci anlaşmasına vardı iddiaları vardı. Kanatta yeni bir isim, stoperde Hummels'te yeni bir detay. Artı Trabzonspor takımımızda Petkovic ile alakalı önemli bir gelişme yaşanıyor. Santrafor'da gerçekten hızlı adımlar atılıyor. Bir parantez açacağım, onu açıyor. Gerçekten önemli detaylarım var. Kalede Uğurcan Çakır'ın gitmesi ihtimaline karşı Altay'ın adını e, yazanlar, çizenler, konuşanlar var. Ben bugüne kadar hiç gündeme almamıştım ama önemli bir detay paylaşacağız şimdi sizlerle bunlarla alakalı. Sizlerden ricam, bizi takip etmeyen dostlarımız varsa bizi takip ederse seviniriz ve videomuzu lütfen beğenerek başlamaya dikkat edelim. Daha çok e, arkadaşımıza ulaşabilme adına bunu da sizlere hatırlatmak istedim. Şimdi kaleci Altay. Çok fazla soru sordunuz. üç gündür dört gündür soruyorsunuz arkadaşlar. Hiç gündemime almadım. Neden aldım? Sizlere cevap vermek için aldım. Kaleci Altay ile alakalı en ufak bir çalışma yok. Uğurcan Çakır gidecekse burada onun alternatifinde arkada Taha var. Arkada e, Onur Alp var. Ama iki kaleciye de Abdullah Avcı kaleyi teslim edeceğini ben düşünmüyorum. O da şu var. Yabancı getirilebilir mi? Evet, getirilebilir. Ama şimdi hani Altay'ın bir kere kesinlikle Trabzonspor takımımızın gündeminde olmadığını, bununla alakalı bir hamle yapılmadığını altını çizerek eğer bir kaleci getirilecekse kimi getirebiliriz? Daha önceki canlı yayınımda bana Trabzonspor takımımız kaleye kimi getirebilir? Uğurcan Çakır gider. Ya ben mesela Kayserispor'dan kaleci Bilal'i daha önceden de bize adı geçmişti. Acaba olamaz mı diye düşünüyorum. Benim kendi fikrim bu. Kayserispor'un kalecisi Bilal. Benim beğendiğim bir kaleci ligde. Yerli olduğu için konuşuyorum. Yabancıya geleceksek çok fazla kaleci var. Ve bununla alakalı şöyle bir toplu cevap vermiş olalım arkadaşlar. İkinci detayımıza gelelim. Şimdi Onuachu'dan bir başlayalım. Ya da Hummels'ten başlayalım. Konularımız var çünkü satır başlıkları üzerinden gideceğiz. Hummels dün Şampiyonlar Ligi'nde oynadı. Adam çatır çatır oynuyor arkadaşlar. Hummels Dortmund'da bir sezon daha kalması e, muhtemel. Dortmund'da özellikle Alman basınında işler terse döndü. Hummels oynamaya başladı ve bir sene daha kal diyor Dortmund. Şimdi Dortmund'da adam bırakıp Trabzonspor takımımıza gelme ihtimali sıfır. Zaten yaşı gelmişti. Hatta bu haberler çıktığında size şunu söylemiştim. Oyuncu ben bazı şeylerden sıkıldım. Hayat tarzımı değiştirmem lazım ve futbolu bırakacak mesajları vermişti. Şimdi o adamı Almanya'da yıllarca top oynamış adamı oradan tutup Trabzon'a getirmek gerçekten çok zor bir iş. Gerçekten çok zor bir iş. Hummels transferiyle alakalı çok soru geliyor gene. Ben yani Hummels'in olma ihtimalini çok düşük görüyorum. Baya yani <laughs> benim gelip tekrardan başlamam kadar düşük görüyorum arkadaşlar. Olur olmaz orasını bilmem ama benim öngörüm, düşüncem bu şekilde.
Zaten stoperde Marlon vardı. Marlon'da da şöyle bir detay verebilirim sizlere. Marlon diz sakatlığı yaşadı ve bütün stoperdeki ibre Caleta Car'a döndü arkadaşlar. E, Duje Caleta Car Hırvat e, milli takımının stoperine döndü. Bakalım orada bir değişik gelişmeleri göreceğiz. Şimdi önemli bir detaya gelelim. Kanatta da çok önemli bir isim var gene. Bunu da şimdi sizlerle beraber paylaşacağız. Sonuna kadar izlemenizi istiyorum. Şimdi Onuachu. Trabzonspor takımımız Onuachu'nun kalmasını istiyor. Onuachu'yu kiralamak istiyor. Onuachu için girişimler başlatıldı. Onuachu için planlama var denilen bir tarafta Petkovic için menajer yetkisi verildiğini dün hepiniz görmüşsünüzdür. Şimdi Draguş'la alakalı dün çok önemli flash iddia. İkinci anlaşma yaptığımız oyuncunun Draguş olduğu söylendi. Hatta bu bir haberi size saat altı yedi gibi bu haberi aldım. Saat sekiz gibi kanalıma yükledim. Çünkü çok önemli kaynaktan aldım bu haberi. Draguş'un imza aşamasına geldiğini haberini alır almaz sizlere e, bu haberi paylaşmak istedim. Çünkü önemli bir kaynak olduğu için direkt e, videoyu çektim ve sizlere akşam yedi buçuk sekiz gibi verdim. Daha sonra zaten olay patladı. Da başka yerlerde de yazılmaya çizilmeye başladı. Bu bilgiyi sizlerle dün akşam üzeri paylaştım. Şimdi gelelim Draguş Santofor. Bir tarafa koyacağım Draguş'u. İşte e, Petkovic transferinde bir menajer yetkisi veriliyor. Menajer Ahmet Bulut deniliyor. Menajer gidip Petkovic'i getirecek. Ben size soruyorum şimdi. Biraz öngörü, biraz mantık. Şimdi biz Draguş'u bitirdik diyelim. Hani anlaşma imza aşamasındayız. Yani biz bunu yapmayız herhalde. Bocat'a yaptık. Adamla anlaştık, almadık, vazgeçtik. Hani adam uçak beklerken hatta adam storyler paylaştı bizimle alakalı. Yani ben de o zaman uçak hazırlanıyor bilgisi vardı bende de. Hatta demiştim ki Bocat'la alakalı Trabzonspor takımı uçak hazırlıyor dedik. Ve olmadı. Şimdi Trabzonspor takımımızın transfer politikasında bakın iki sezondur bitiricilikte sıkıntı var. Bitti deniliyor. Anlaşma yapıldı deniliyor ama bitiricilikte sıkıntı var. Ya bu ekonomik problemler, dün bunu videomda da konuştum. Ya ekonomik problemler var ya da başka şeyler var. Bu önemli bir detay. Bitiricilikte sıkıntı var. Deniz, bakın ben burada Haji Wright'la aynı sitede oturuyordum. Haji Wright Trabzonspor takımın istediğinde Haji Wright'la yan yana geliyoruz. Girerken, çıkarken, işte kapının önünde, bahçede otururken bir selamlaşıyoruz. Dedim ki, sordum Trabzonspor takımı seni istedim dedim. Haji Wright'tan gelen cevap, evet beni aradılar. Konuştuk. Güzel konuşma geçti ama bir daha beni aramadılar dedi. Trabzonspor takımımızda bu var. Görüşüyor, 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 belli bir yere getiriyor, tık duruyor. Tabi alternatifi başka yere yönelebiliyor. Başka oyuncuları getirebiliyor. iki üç tane oyuncuyla birden görüşüyor olabilir. Onu istediği birinciyi aldığı zaman veyahut da daha ekonomik bulduğu zaman onu getiriyor olabilir. Ama transferde, bitiricilikte sıkıntı var. Bakın birçok yöneticimiz, birçok çalışanımız varken bireysel menajere yetki veriyorsun. Bireysel menajere yetki veriyorsun. Yani bu daha önceden bizim zamanlarımızda böyle bir şey yoktu.
Ve e, menajerler aralarda kazanan taraf menajerler oluyor. Evet, kulübümüze iyi oyuncular getirebilir. Dışarıda piyasası olabilir belki ama bizim bu işi biraz daha profesyonel, biraz daha kulüp içerisinde böyle isimleri yetiştirmemiz lazım. Teknik direktör altyapı kadar menajer menajerlerle iş yapacağını direkt öyle. Sen kulüp içerisinde bu işleri yapabilecek vizyon sahibi, yabancı dil olan eski oyuncularından birilerinden faydalanman lazım diye düşünüyorum. Hani aklıma yattı geliyor arkadaşlar. altı yedi tane dili var adamın. Yani e, Afrika'ya gönder, orada adam zaten milli takım oyuncusu. Gitsin oralarda bir şeyler yapsın. Senin istediğin o hamlelerini örnek veriyorum ya, örneğin ya Adrian Mijewski mesela Polonya'da şu anda menajerlik yapacağım diyordu. Ben onunla daha geçenlerde konuştum. Yani bu tarz oyuncular, Çale mesela Petkovic'in menajeri. Bakın arkadaşlar, biraz daha hani e, kulübümüzün bağın, bu scout ekibini oluşturmak bazı zamanlarda transferde yetmiyor. Ben şimdi Onuachu'yu getireceğim, Onuachu'yu kiralayacağım ama ben niye Draguş ve Petkovic transferini bitirmek için ya adama yetki veriyorsun ya, adam keyfine, adam zamanını sana harcayacak menajer. Sen bu menajere yetkiyi veriyorsan kesin bir karar aldın ki ben Petkovic'i getireceğim diyorsun. iki milyon euroya sonra iki buçuk milyon euroya bir boşta çıkar maddeleri var işte Haziran'ın yirmi altısına kadar, hatırlamıyorum şimdi, Temmuz'un bilmem kaçına kadar. Burada arkadaşlar işler farklı yerlere doğru dönüyor. Biz Petkovic demek ki, ben bunu sizlere gene söylemiştim. Önceliğimiz Petkovic olacak, oldu Santrafor'da demiştik ve nitekim Ahmet Bulut'a verildi deniliyor. Başka menajerler var mı yok mu bilmiyorum ama Ahmet Bulut'a verildiyse burada demek ki karar kılınmıştır. Onuachu da benim öngörüm, madem biz Draguş'u getiriyoruz, imza aşamasındayız. Madem Petkovic için menajer yetkilendirildi, adama git kardeşim benim alternatifim de sen işte getirebiliyorsan getir ya da e, tam adam getirecek yok getirme diyeceğimizi düşünmüyorum. Skandal işler olur. Bu menajerler de öyle hani e, şey değiller yani, boş adamlar değiller. Türkiye'ye sürekli getiren götüren menajerler. Artı şunu söylemek istiyorum arkadaşlar. Bakın e, acaba diyorum ki ben de biz acaba Onuachu'yu sıcak tutmaya mı çalışıyoruz? Hani herhangi bir aksilik olursa B plan olarak mı Onuachu? <laughs> Benim aklıma gelen detay bu. Biz Onuachu'yu B plan olarak mı düşünüyoruz? Benim aklıma gelen detay bu. Hem Türkiye Kupası var hem ligde var. Adam hani burada gidecek kiralık oyuncular sezon sonları oynamaz. Kulübüne gelecek sene transferinde sakatlanmamadığına. Bakın Pepe mesela biraz kendisini çekti. Acaba diyorum ki biz burada bir stratejik hamle yaparak biz Onuachu istiyoruz, Onuachu memnun, Onuachu şöyle, Onuachu böyle derken B planı Petkovic tarzı bir transfer bitirip ondan sonra hamleyi Onuachu'ya teşekkür edip göndereceğiz mi? Bakın bu benim aklıma gelen bir senaryo. Çünkü tekrardan söylüyorum, sen Resmen isteyeceksin Petkovic'i. Bunun bu hafta biz bu işi netleştireceğiz. Bu hafta bu iş adı konacak Petkovic'te ve Petkovic artık istekli. Bjelica dönemi gelmemiş olabilir ama şu an Petkovic Dinamo Zagreb'den ayrılmak için gün sayıyor. Bu menajerler tarafından, İspa-, e, Hırvat basını tarafından yapılan bir haberdi zaten arkadaşlar. Merkezde şimdi geleceğiz gene e, Draguş'ta imza aşamasına gelindi. Draguş'ta ben ikinci bitirilecek olan transferi bir Barisic, iki Draguş olacağını düşünüyorum. Bu Draguş'tan önemli bilgiyi aldık. Önemli bir kaynaktı ve dün zaten hepiniz akşamda gördünüz. Daha sonradan her yere de yayıldı bu bilgi. Ben kendi kaynağımdan aldığım kadarıyla ben sizlerle paylaştım arkadaşlar. İmza aşamasına geldi haberini paylaştık. Dediğim gibi her an her şey olabiliyor bakın. Bocat'la da anlaştık. Josef Atal. Adam geliyordu. Josef Atal ve Bocat Trabzonspor takımımız anlaşmıştı. Josef Atal sonra Adana Demirspor takımına gitti ve şunu söyledi. Trabzonspor beni istedi demişti, hatırlayın. Bizim kulübümüzün böyle yapmış oldukları durumlar da var. Bakalım nasıl bir durum olacak, göreceğiz. Dediğim gibi Altay'la alakalı bir bilgimiz yok. Hummels'in işi çok zor. Ee, Onuachu yorumumu yaptım. Filip Otele Trabzonspor takımımıza daha önce de konuştuğumuz bir isimdi. Gene gündeme geldi. Gene bugün e, hani bunu gündeme alayım dedim. Dün gazetelerde ve basın mensupları tarafından yapılmış bir haberdi. Çok hani bir alternatif oyuncu olarak konuşulduğunu söyleyebiliriz. Filip Otele'nin yirmi beş yaşında e, Cluj takımında oynadığını söylemek istiyorum. Nijeryalı uyruklu arkadaş. bir buçuk milyon euro piyasa değeri var. Bu sezonda yirmi dokuz maçta on üç gol yedi tane asist yapmış. Bakın on dört tane maç sol kanat oynayıp beş tane gol iki tane asist. Santrafor'da yedi tane oynayıp üç tane gol iki tane asist. Orta sahanın solunda altı tane maç oynayıp dört gol bir asist. Sağ kanatta bir maç bir gol bir asist yapmış. Ve e, toplam bu sezon Cluj'da otuz dokuz maçta on üç gol yedi asist yapmış. Çok ciddi bir e, dik, e, dikkatler üzerine topladı. Çok ciddi bir performansını bu sezon oyuncu sergiledi. Gerçekten iyi bir oyuncu, kaliteli bir oyuncu. Trabzonspor takımımız bu ismi daha önce de istemişti. Şimdi e, Filip Ote, e, Filip Otele tekrardan gündeme geldi. Trabzonspor takımımız bakın Visca yaşlandı. Ben her zaman söylüyorum. Pepe gidiyor. Trezeguet'in transferi muhtemel. Enis Badri e, Union Berlin'e gidebilir. Takımımızda ciddi bir rotasyon var. Ben Filip Otele'nin e, Bakayoko'ydu yanlış hatırlamıyorsam, bir tane daha isim vardı gene. Ben Filip Otele'nin B plan olarak hamle yapıldığını şu an için düşünüyorum. Çünkü benim hani net bir şekilde Filip Otele ile görüşülecek, hamle yapılacak diyemiyorum ama gündemde listedeki bazı isimler olduğu söyleniliyor. Bazı isimler işte bugün e, hani e, gazeteler de yazacak, çizecek sürekli yeni bir isim gelecek, yeni bir Bilgi gelecek. Kafalarda sürekli yeni transfer haberleri geliyor. Ve Trabzonspor takımımız transfer erken bitireceği için şu an çok ciddi bir çalışma var. Hem içeride hem dışarıda. Dün söylemiş olduğum gibi bakın ekonomik sıkıntımız da var. Mali anlamda da problemlerimiz var. Bunları da çözmeye çalışıyoruz. İçeriden bir ayrılış yaparak zaten biz biraz da kadroyu derinliğini azalttık. Neden? Önümüzdeki sezonda daha rahat hareket edebilmek için. Sezon sonu gelince oyuncular birazcık şey yapabiliyor. Hani bekleyebiliyor, son ana kadar seni sıkıştırabiliyor ama devre arasında dedi ki gönderebildiğimizi gönderelim. Gidemeyen oynar, kalan oynar. Giden de gider abicim dedik ve iyi bir hamle yaptık Trabzonspor takımımız. Bir eritme yaptı. İşte sözleşmesi bitecek oyuncularımız var gibi gibi. Artı orta sahada Oliver Torres. Gene arkadaşlar ibre orada dönüyor. Oliver Torres Trabzonspor takımımıza yazıldı, çizildi ama Oliver Torres hani gene çok sıcak. Ben gene söylüyorum. Orta sahaya adam arıyorsanız gidin Oliver Torres'i ne yapıp edip Ahmet Bulut'a mı yetki veriyorsunuz? Kime yetki veriyorsanız verin. Adam gitsin, alsın, getirsin. Birileri gitsin, alsın, getirsin. Menajerlik işleri çok farklıdır. Benim çok fazla menajer arkadaşım da var arkadaşlar. Eski futbolcuların çoğu menajerlik yapıyor. Futbolda antrenörlüğe girmek biraz zahmetli bir iş. İşte aile hayatından uzak kalıyorsun ama menajerlikte iyi kötü bir evine gidiyorsun, çıkıyorsun, giriyorsun. Ee, şimdi X bir oyuncunun menajeriyle ortaklaşa ortaklaşa e, hareket etmek, o parayı bölüşmek istemeyebilebilir. İstemeye olabilir. Şimdi örnek otele Ahmet Bulut'a git getir diyemezsin. Adamın menajeri Ahmet Bulut'la Bulut'la ortaklaşa çalışıyor ise getirebilirsin. Ya da kulüp ben sana atıyorum otele getir beş yüz bin lira vereceğim der. Onlarla hiçbir şekilde bağlantılı olmayacak. Ben sana bir prim vereceğim, onu bana getir dersen olabilir. Menajerlerle çalışmaktan ziyade kulüp içeride bu işleri bitirebilecek vizyon sahibi, yabancı dili olan, yurt dışında bağlantıları olabilen, istediği oyuncuya böyle ulaşmak için ağı olan belli başlı kişileri kulüp içerisinde tutarak transferde adım atması kolay kişileri biraz da içeride tutmak gerekiyor diye düşünüyorum arkadaşlar. Bugünkü yorumum bu kadar. Deniz Draguş gene imza atma aşamasındaki en önemli isimdi. İkinci anlaşma bu oyuncudan geleceğini bekliyoruz. Dün bunu konuştuk. Onuachu ile alakalı yorumumu yaptım. Lütfen bu konuyla alakalı yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. E, gündem dolu. Dolu oldukça ben karşınıza gelmeye çalışıyorum zaten. İnşallah videomuzu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Elimden geldiğince yorumladım. Otele bir hamle oyuncusu, bir B plan olarak düşünüyorum. Onun dışında e, tabii Can Bozdoğan, Abdullah Avcı'nın gene çok istemiş olduğu bir sekiz numara. Emre Akbaba gene Abdullah Avcı'nın istediği oyuncu. Bu oyuncular önemli iki isim. Bakın ben bu oyuncuları gelecek sene Trabzonspor takımımızda görebilme ihtimalimizi yüksek görüyorum. Bunu da altını çizeyim. Bugünlük bu kadar. Akşama kesin bir video, en kötü bir canlı yayın gelir. Beklemede kalın. Allah'a emanet olun.